Merhabalar, ben Osman Ercan. Nilüfer Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Kültürel Miras ve Turizm Bürosu'nda çalışıyorum. Proje partnerimle birlikte Misya Yolları projesini yürütüyoruz ve Ertan Ayçetin Bisiklet Evi'nin sorumlusuyum. Ertan Ayçetin Bisiklet Evi'ni uluslararası ve şehirler arası seyahat eden bisikletçiler için hizmete açtık. Ertan Ayçetin Bisiklet Evi, Misya Yolları'nın merkezi bir noktasında bulunmakta. Buradan hem Uluabat çevresindeki parkurlara hem Mudanya ve Kapanca Limanı'na giden parkurlara ve Uludağ Güney yamaçlarına doğru uzanan parkurlara erişim imkanı var. Ayrıca şehirler arası yol güzergahının üzerinde olduğu için erişim kolay bir noktada. Aslında burası eski bir köy okulu. Köy okulunun sınıf kısmını etkinlik salonu ve Ertan Ayçetin ana odası olarak işlevlendirdik. Öğretmen lojmanını ise konaklama birimi olarak işlevlendirdik. Ayrıca bahçedeki depo ise bisiklet tamir atölyesi olarak işlevlendirildi. Lojman kısmı 7 yatak kapasiteli, bahçede ise 40 çadır kapasiteli kamp alanımız mevcut. Tesis imkanlarından yararlanabilmek için veya Misya Yolları ile ilgili detaylı bilgi almak için misyayolları.com adresini ziyaret edebilir ya da 444 16 03 numaralı hattımızı arayabilirsiniz.
Merhaba, Behiye Çakıroğlu. Ben mühendisim. 7 yaşından beri bisiklet kullanıyorum. Burası şehirler arası ya da uluslararası bisikletçilerin konaklama yapacağı bir tesis. Ayrıca Bursa'daki bisikletçiler için bir buluşma noktası. Bu bağlamda Nilüfer Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Ben Hasan Fehmi Giray, emekli öğretmenim, 80 yaşındayım. Ertan Ayçetin Bisiklet Evi'nin bize kazandırılması sebebiyle Nilüfer Belediye'mize çok çok teşekkür ediyoruz.
İsmim Raban. Uzun yıllardır Bursa'da ve çevresinde bisiklete biniyorum. Bu tesis de hem Bursa'da hem Türkiye'de birçok kişinin bisiklete binmesine vesile olacak.
Merhaba, ben Pelin. Nilüfer Belediyesi'ne ve Nilüfer Kent Konseyi'ne bu tesis için binlerce teşekkürler.